Konya Tropikal Kelebek Bahçesi'ne geldik. Biz aracımızı şarja taktık. Yanımızdaki soketlere bakın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi adam gelmiş arabasını koymuş, ne güzel. Öbür tarafımıza gelmiş başka biri koymuş, ne güzel, ne rahat, harika. Şimdi biz ne yapıyoruz? Daha önce size söylemiştim. Bu tarz park edenleri plakalarını alıyoruz ve güvenliğe şikayet ediyoruz. Diyoruz ki biz aracımızı şarj edemiyoruz. Bu araçları buradan almaları gerekiyor diye söylüyoruz. Daha sonra güvenlik içeriye anons yapacak. O adam kelebek izleme keyfinden ol- olacak. Olsun istiyoruz. Neden? Buraya koyduğu için bu arabasını gelecek almak zorunda kalacak. Burada üç tane A C şarj aleti var. Biz hariç hiçbir normal elektrikli araç yok burada.